Değerli kardeşlerim, dört tane temel özellik saydım. Bunlardan biri olmazsa AK Parti olmaz. AK Parti sadece bir siyasi parti değil, bir siyasi davadır. Bir davadır, bir fikri davadır, bir medeniyet davasıdır. Bir ayağı yeniden güçlü büyük Türkiye idealinde, bir ayağı hakkaniyetli, adil bir dünya kurma idealinde olan bir davadır. Birincisi bu. Asla unutmayacağız. Bunları her gün daha fazla özümseyerek yolumuza sağlam adımlarla devam edeceğiz. AK Parti sadece geçmişin siyasi partisi değil, Türkiye'nin geleceğinin siyasi hareketidir. İki. Üç, AK Parti bir zümrenin, bir sınıfın, bir etnik yapının, bir coğrafi bölgenin vesaire değil, seksen dört milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşımızın, herkesin partisidir, herkesin siyasi hareketidir. Dördüncüsü ise AK Parti bir devlet partisi değil, milletten aldığı yetkiyle millet için, millet adına devleti yönetmeye talip olan bir siyasi harekettir. Böyle olduğu için demokrattır. Böyle olduğu için çoğulcudur. Böyle olduğu için kapsayıcıdır. Böyle olduğu için, yani bu özellikleri olduğu için millidir, yerlidir. Bu özellikleri olduğu için kalkınmacıdır. Bu özellikleri olduğu için milletle birlikte büyük bir istikbale yürüyen kararlı bir siyasi hareket.